Merhabalar, ben Furkan Boztaş. Bugün içme suyu dağıtım sistemlerinde EPANET ile dinamik analiz ve su talep modeli adlı çalışmamızın sunumunu gerçekleştireceğim. Birleşmiş Milletler raporlarına göre dünyada kentsel nüfus oranı bin dokuz yüz elli yılında yüzde otuz iken bu oranın iki bin elli yılında yüzde altmış sekiz olacağı öngörülmektedir. Artan dünya nüfusu ve artan nüfus içerisindeki kentsel nüfusun artan oranı beraberinde su talebini artırmakta ve bu durum su temin ve dağıtım problemini daha detaylı çözümler üretmesini zorunlu kılmaktadır. Su yönetimi ve önemli alt başlıklarından biri olan hidrolik modelleme konusu üzerindeki ilgi her geçen gün artmaktadır. Hidrolik modelleme sürecinde tüketim taleplerinin doğru tahmin edilmesi ve sahadaki gerçek durumun modele gerçekçi bir şekilde tanımlanması gerekmektedir. Bu çalışmada tüketim modelini gerçekçi bir şekilde tahmin edebilmek için su, su idarelerin teknik kapasiteleri göz önünde bulundurularak uygulanabilir bir yöntem önerilmiştir. Aynı zamanda yaptığımız bir hidrolik modelleme çalışmasında tüketim modeli oluştururken izlediğimiz yoldan da bazı kısımları bu çalışmada paylaştık. Hidrolik hesaplamalarda girdi parametrelerinden olan tüketim verisi doğası gereği hesaplamalarda tahmin edilmesi en zor olan parametredir. Bundan dolayı hidrolik hesaplamaların en başında tüketim miktarının ve daha önemlisi bu mevcut tüketim dağılımının iyi hesaplanması gerekmektedir. Tüketim modelini hidrolik hesaplamaların yapılış şekline göre sınıflayacak olursak, hidrolik tasarım için, yani sıfırdan bir içme suyu şebekesi tasarlanırken bir tüketim modeli oluşturma metoduyla mevcut bir şebekede hidrolik modelleme yaparken oluşturan tüketim modeli temelde birbirinden bazı farkları vardır. Hidrolik tasarımdaki tüketim modelinde başlangıç verisi güncel nüfus verisidir, nüfus projeksiyonlarıdır ve projeksiyonu yapılmış nüfusa göre hesaplanan ihtiyaç debilerine göre e, pik debiler belirlenir. Buna göre nüfus yoğunlukları ve imar planları göz önünde bulundurularak hesaplanan debiler şebeke üzerine dağıtılır. Hidrolik modellemede ise sahada mevcutta bir hidrolik sistem ve bu sistemden su talep eden, tüketim gerçekleştiren gerçek kullanıcılar mevcuttur. Bir hidrolik model aslında kendi içerisinde alt modellerden oluşur. Bunlar şebeke geometrisi modeli, topolojik model, sızıntı modeli ve tüketim modeli olarak sınıflanabilir. Miktarsal dağıtımdan bahsedecek olursak, bölgeye ait ölçülen legal tüketimler debimetrelerden ölçüldüğü gibi bunun yanında ölçülmeyen legal kullanımlar, illegal kullanımlar ve şebeke üzerindeki fiziki kayıplar da yine debimetre üzerinde ölçülmektedir.
Eğer bir bölgede illegal tüketimlerin fazla olduğu düşünülüyorsa öncelikle belki bu alanda çalışmalar yaparak daha sonra hidrolik model ve tüketim modeli çalışmaları yapılabilir. Bunun dışında D M A bölgesine giren debi her zaman sayaçlardan elde edilen tüketim debi miktarından daha fazladır. Eğer e, debilerde ölçülen veri debi miktarından daha az ise burada ölçüm cihazlarının kalibrasyonları kontrol edilmeli. Sıfır basınç testi kontrolü yapılmalı. Bölgenin izole olup olmadığı kontrol edilmeli. Ve e, ilgili müşteri hizmetleri birimindeki sayaç okuma verileriyle hesaplanan D M A sınırlarının birbiriyle örtüşüp örtüşmediğini kontroller yapılmalıdır. Giriş hacmini belirlerken izole edilmiş ve debiler izlenen bir D M A bölgesinde belirli bir zaman dilimi içerisinde debimetrelerden alınan giriş debisi grafiğin altında kalan söz konusu zaman dilimi içerisinde o bölgeye verilen toplam su hacmini verir. Bir giriş debisi grafiği incelendiği zaman minimum gece debisi yöntemi ile burada şebekede kullanıcılar tarafından talep edilen, şebekeden çekilen tüketimlere ait e, hacim, sızıntı hacmi ve gece tüketimlerinin birbirinden ayrılması toplam sızıntı hacminin bulunması için literatürdeki en iyi metotlardan biridir. Biz de kendi çalışmamızda minimum gece debisi yöntemini kullanarak sızıntı hacimlerini tespit etmeye hedefledik ve bu sızıntı hacmini şebeke üzerinde ayrı bir şekilde, tüketimleri de ayrı bir şekilde dağıtarak bir tüketim modeli oluşturduk. Yine müşteri hizmetleri biriminden sayaç verilerini te- temin ettik. Bunlar ilgili birimlerden temin edildikten sonra kullanıcılara ait tahakkuk miktarlarının toplamı hesaplanmalıdır. Burada dikkat edilmesi gereken husus debilerin izlendiği dönem ile tahakkuk oluşturan dönemlerin aynı olmasıdır. Sayaç okuma dönemlerinin debi izleme verileriyle eşleştirilmesi mümkün olmuyorsa günlük ortalama tüketim verileri hesaplanarak da bir yaklaşım yapılabilir. Fakat bunun bir yaklaşım olduğu ve mutlaka buradan da bir hata oranı hidrolik model sonuçlarının dahil olacağı göz önünde bulundurulmalıdır. Eğer bu yaklaşım izleniyorsa ortalama tüketim verileri üzerinden bir yaklaşım yapılacaksa yine de bu sayaç okuma verilerinin kalibrasyon edilmesi gerekmektedir. Onun dışında mekansal dağıtım yapılmalı. İzole bir D M A bölgesinde mevcut şebekenin hidrolik modeli oluşturulurken bölgeye giren su miktarı giriş borularına takılacak debimetre cihazlarıyla takip edilebilmektedir. Bu şekilde debimetreler vasıtasıyla elde edilen giriş debisi verisinin oluşturulan şebeke hidrolik modeli üzerindeki düğüm noktalarının dağıtılması gerekmektedir. Toplam debiyi düğüm nokta sayısına bölerek toplam debi düğüm noktalarına eşit şekilde dağıtım yapılacak olursa simülasyon sonuçları sahadaki gerçek durumu yansıtmaktan uzak olacaktır. Hidrolik modelleme yaparken sonuçların saha koşullarını iyi şekilde yaklaştırabilmek ancak sahadaki gerçek durumun modele yansıtılabilmesi mümkün olabilmektedir. Gerçek bir içme suyu dağıtım şebekesinde Su talebi çoğunlukla en yakın borudan sağlanan servis bağlantıları sayesinde karşılanır. Eğer servis bağlantılarının konumu sayısal veri olarak mevcut ise o servis bağlantısından su kullanımı sağlayan kullanıcıların hesaplanan tüketimlerini içme suyu şebekesinden servis bağlantısı yapılan nokta hidrolik model üzerinden tanımlanacak düğüm noktalarına atamak sahadaki durumu en gerçekçi şekilde modelleme yöntemi olacaktır. Sayısal şebeke ve servis bağlantısı verileri üzerinden her servis bağlantısına bir düğüm noktası tanımlamak, bu verileri elde etmek hidrolik modeli gerçek saha koşullarına en çok yaklaştıracak yöntem olsa da çoğu su idaresinin elinde özellikle önceki yıllarda yapılmış servis bağlantılarına ait sayısal veriler mevcut değildir. Ayrıca her binanın veya bağımsız birimin önüne düğüm noktası tanımlamak modelleme sürecinde zaman kayıplarına sebep olabilmektedir. Bunun için biz kendi yaptığımız çalışmada e, bir yöntem uyguladık. Buna bu çalışma e, burada bir öneri olarak sunduk. Coğrafi bilgi sistemlerinin destek aldığımız bir yöntem. E, haritalar kullanılarak coğrafi bilgi sistemleri üzerinde her binanın ağırlık merkezlerini belirledik. O binaya ait tüketicilerin yaptıkları tüketimleri o binanın ağırlık merkezinde bir nokta tanımlayarak oraya atadık. Oradan en yakındaki şebeke borusuna ve oradan da o şebeke borusu üzerindeki en yakın düğüm noktasını tanımlayacak şekilde e, coğrafi bilgi sisteminin araçlarından faydalanarak bu şekilde bir yol izledik. <clears throat> E, sızıntı debisine tabii ayrıca bakmamız gerekiyordu. Daha önce minimum gece debisi yöntemiyle tahmin ettiğimiz sızıntı debisinde normal hidrolik tasarım yaparken debinin dağıtıldığı gibi boru uzunluklarını eşit olarak düşünerek dağıttık. Tabii kalibrasyon aşamasında bunu sızıntının yoğunlaştığı yerleri bulurken bu rakamlar yine bir şekilde e, modifiye edilerek e, gerçek duruma yaklaşılması hedeflendi. E, tüketim modelinde son olarak zamansal dağıtımın yapılması gerekmektedir. Hidrolik çözümler ortalama debiler kullanılarak anlık çözüm olarak yapılabileceği gibi debideki anlık dalgalanmalar dikkate alınarak uzatılmış zaman dönemleri içinde yapılabilir. Hidrolik modelleme yapılırken ise hidrolik çözümün uzatılmış zaman dönemi için yapılması gerekmektedir. Bir D M A bölgesine giren debi ölçen debimetrelerden alınan giriş debisi hacmi, farklı zamansal karakteristikler olan sızıntı debisi ve tüketim debisinin toplamından oluşur. Tüketim debisinin zamansal karakteristiği D M A bölgesinin sosyoekonomik, ticari, turizm, kültürel durumlarına bağlı olarak büyük dalgalanmalar gösterirken, sızıntı debisi ise basınç değişimlerine bağlı olarak daha küçük dalgalanmalar gösterir. Sonuç olarak tüketim modeli oluşturulması, su yönetimi konusunda yapılacak en önemli işlerden olan hidrolik modelleme aşamasını altlık oluşturacak ve modelin saha koşullarını gerçekçi bir şekilde simüle etmesine yarayacak önemli bir aşamadır.
Bu çalışmada Malatya ve Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından işletilmekte olan Malatya ili içme suyu dağıtım sistemi üzerinde tesis edilmiş olan bir D M A bölgesine ait hidrolik modelleme çalışmalar sürecinde şebekeden çekilen talep debisinin hidrolik çözüme saha koşullarına en yakın şekilde temsil etmesini sağlamak amacıyla yapılan tüketim modeli oluşturma süreci aşamaları anlatılmıştır. Bu süreçte sahadaki koşulları en gerçekçi şekilde temsil edilecek bir model teşkil edilmesi amaçlanmalıdır. Su temini ve dağıtımından sorumlu olan kurumların su yönetimi konusuna eğilirken bu çalışmada önerilen tüketim modeli çalışmalarını yapmalarının ilgili kurumlara hidrolik model dışında farklı alanlarda da fayda sağlayacağı düşünülmektedir. Özellikle müşteri hizmetleri alanında tahakkuk verilerinin tüketim modeli için önemli bir parametre olması dolayısıyla illegal kullanım ve bölgesel sayaç okumalarında farkında olunmayan hataların da meydana çıkmasını sağlayarak bir otokontrol mekan-, mekanizmasının gelişmesine dönük faydalar sağlayacağı öngörülmektedir. Katılımınız ve sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.